Schönen guten Tag, Rojbaş, Buenos Dias, Kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir pazar ve yine bir Türkiye Alman basınına nasıl yansıdı konulu videoyla karşınızdayız. Her pazar yaptığımız gibi pazartesileri biliyorsunuz hükümetin toplantısına katılıyorum, basın toplantısına. Perşembe günleri bir konu, bir videomuz oluyor ve pazar günleri de bu içerikte sizlere Alman basınından ya üç farklı habere yer veriyorum ya da bir konuyu üç farklı şekilde ele alan e, haberlere yer veriyorum. E, her zaman kullandığım e, haberlerin linklerini açıklamalar kısmına da bakıyorum. Orijinallerini de isterseniz okuyabiliyorsunuz. Şimdi e, bugün üç tane haberimiz var yine. Birincisi Spiegel'in bir haberi. Doktorlar Erdoğan'dan kaçıyor başlığını atmışlar. İkinci haberimiz Süddeutsche Zeitung'un, e, Zeitung Erdoğan'ın, e, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı ziyareti ele almış ve şu başlığı atmış. Hiç dostun olmamasından iyidir demiş. Üçüncü haberimizde Tagesschau'nun e, Konrad Adenauer Vakfı, e, Hristiyan Demokratlara yakınlığıyla bilinen bir vakıf bu. E, Türkiye'de gençlerle yaptığı bir ankete yer verilmiş ve başlık olarak da pesimist ve siyasetten bıkkın demişler. Böyle bir başlık atmışlar diyorum ve hemen isterseniz hiç vakit kaybetmeden ilk haberimizle başlayalım. Bu arada ilk defa kanalıma geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum diyorum. Şimdi Spiegel'in haberiyle başlayalım isterseniz. Şimdi başlığın altına hemen Spiegel şunları yazmış bir teaser olarak. Doktorlar Erdoğan'dan kaçıyor. Hak ettikleri maaşı almıyor, çok çalışıyorlar ancak değerleri bilinmiyor. Kötü çalışma koşulları ve düşük maaşlar nedeniyle binlerce Türk doktor yurt dışına akın ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük reformlarından biri yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya demiş ve bazı örnekler vermiş sağlık sektöründeki problemlere dair. Mesela otuz altı saatlik nöbetten çıktıktan sonra bir kaza sonucu e, hayatını kaybeden yirmi beş yaşındaki asistan doktordan Rümeysa Berinşen'den bahsetmiş. E, bunun işte Türkiye'de kamuoyunu tepkilere neden olduğunu e, belirtmiş. Ortopedi uzmanı bir doktorun saldırılar sonrasında işini bıraktığını, Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan verilere, açıklamalara ve paylaşılan verilere göre yüz bin sağlık personelinin e, saldırıya uğradığını ve en az on doktorun da hastalar ya da hasta yakınları tarafından öldürüldüğünden bahsetmiş. Diğer yandan ekonomik krizlere dikkat çekerek demiş ki onlar ekonomik kriz de doktorlar için önemli bir faktör. Çünkü doktor maaşlarının asgari ücretten biraz daha yüksek olduğunu, bir doktorun yaklaşık ayda beş bin T L yani yaklaşık üç yüz otuz iki euro aldığından, e, kazandığından bahsetmiş. Bunun da Türkiye'yi terk etmeleri için bir neden olduğunu söylemiş ve son on yılda beş bine yakın doktorun Türkiye'yi terk ettiğini söylemiş. Sadece iki bin yirmi bir yılında e, yurt dışına çıkan doktorların sayısı bin dört yüzmüş. Bunlara yer vermiş ve şu şekilde açıklamış.
Doktorların ülkeyi terk etmesi Erdoğan için bir yenilgi gibi. Türkiye tıp fakülteleri ve saygın eğitim sistemiyle gurur duyuyor. Sadece en iyi öğrenciler tıp fakültesine girmeyi başarıyor. Ayrıca sağlık sisteminin iyileştirilmesi Erdoğan'ın siyasi kariyerinin ilk yıllarından beri önem verdiği bir konuydu demiş ve artıları ve eksileriyle bir geriye dönüp e, bakmışlar ve şunu söylüyorlar. İlk kez A K P iktidarı döneminde toplumun tüm kesimlerine ücretsiz ve kapsamlı tıbbi tedaviye erişim olanağı sağlandı. iki bin sekizden beri ise ülkede genel sağlık sigortası hayata geçirildi. Ancak son yıllarda sağlık sisteminde yapılan reformların olumsuz etkileri de oldu. Sağlık hizmetlerindeki faturalandırma sistemi önemli bir zaman baskısı yarattı. Tedavilerde nicelik niteliğin önüne geçti. Devlet hastanelerinde doktorlar hasta başına ancak beş ila on dakika zaman ayırabiliyor demişler haberde. Sonra İstanbul'da konuştukları bir e, aile hekimiyle e, onun sözlerine yer vermişler. Emrah Kırımlı demiş ki, e, Aralık ayında Spiegel'le konuşmuş ve demiş ki, Türkiye'de doktorların tıbbi pratikleri son on yılda çarpıcı bir şekilde değişti. Doktorların gelirleri muayene ettikleri hasta sayısına bağlı. İyi bir gelir kazanmak isteyen bir aile hekiminin günde seksen hastaya bakması gerekiyor. Bu yüzden de kapsamlı bir tedavi için çok az zaman kalıyor demiş. E, sonrasında işte sağlık sisteminin e, korona sürecinde de pandemi sürecinde de e, zorluk, zorlu bir süreçten geçtiğini söylemişler ve işte pandemide, pandemi de e, bu sorunların üzerine tuz biber gibi eklendi demişler. Diğer ülkelerde olduğu gibi yüzlerce doktorun koronayla enfekte olduğunu, hayatlarını kaybettiğini ancak hükümeti eleştirmek için bir şanslarının bulunmadığını söylemişler. Hatta işte hükümete e, önlemlerin e, pandemi sürecinde önlemlerin sıkılaştırılması çağrısında bulunduklarını ancak hükümetin bunu dikkate almadığını da belirterek şunları söylemişler. Ankara sorunların farkında. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Aralık ayında mecliste yaptığı konuşmada "Unutmayın, doktorlarımız en iyi yetişmiş doktorlardır ve en zengin ülkelerin gözü onlardadır" demişti. Sağlık çalışanlarına yönelik saldırıların cezaları kısa süre önce arttırıldı. Ancak hükümet şu ana kadar şartları iyileştirmek için bunun dışında çok az şey yaptı. Dolayısıyla Türk doktorlarının Almanya, İsviçre veya Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelere önümüzdeki aylarda da göç etmeye devam etmesi muhtemel demişler ve bu sözlerle de haberi bitirmişler. Şimdi e, ülke içinden biraz daha e, Türkiye'nin dış siyasetine bakan bir haber e, benim dikkatimi çekti. Süddeutsche Zeitung, yani Süddeutsche gazetesinde. Süddeutsche biliyorsunuz daha böyle merkezi sor, solda konumlanabilir, e, konumlanabileceğimiz, konumlandırabileceğimiz bir gazete.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Abu Dhabi'ye yaptığı ziyaretten bahsetmişler. Ve başlık olarak da hiç dostun olmamasından iyidir demişler. Teaser'da şöyle. Yaklaşık on senedir Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri birbirine düşman ve Erdoğan şimdi Abu Dhabi'de. Her iki ülkenin de acilen yeni ittifaklara ihtiyacı var demişler ve haberin hemen ilk paragrafıyla şöyle girmişler arkadaşlar. Körfez uzmanı Mar Owen Jones, dünyanın en yüksek binası olan Dubai'deki Burc Halife'nin ulusal bir ilan tahtası gibi olduğunu söylüyor. Buna göre Burc Halife insanlara kimi sevmeleri gerektiğini gösteriyor. Pazar akşamı Burc Halife kırmızı beyaz aydınlatıldı. Dubai Mall'dan dökülen insanlar İstiklal Marşı'nı dinledi. Panolarda Türkçe hoş geldiniz ve tantananın viral olması için bir de hashtag yazıyordu demişler ve iki ülke arasındaki ilişkilere bir geri dönüp bakmışlar. iki bin on iki bin on birde başlayan Arap Baharı'ndan bu yana iki ülkenin arasının açık olduğunu, Erdoğan ve partisi A K P'nin ideolojik olarak Müslüman kardeşlere daha yakın durduğunu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ise yapılan, gerçekleşen devrimler sonrasını, daha doğrusu devrimleri kendi otoriter sistemleri için bir tehlike olarak gördüğünü ve bu yüzden Mısır, Libya ve Sudan'daki askeri rejimleri desteklediğini de belirtmişler ve ziyarete, ziyaret hakkında şunları yazmışlar. Erdoğan'ın ziyareti çok net, mecburi bir ziyaret. Türkiye'yi bölgesel bir güç haline getirmek hedefiyle uyguladığı özgüvenli ve çoğunlukla agresif dış politikasının büyük ölçüde başarısız olduğu artık gözle görülür hale geldi. Türkiye, Müslüman kardeşleri sadece Birleşik Arap Emirlikleri değil, Suudi Arabistan ve Mısır gibi diğer büyük Arap devletlerini de kaybetmeye aldırmadan açıkça desteklemişti. Hatta Ankara zaman zaman Birleşik Arap Emirlikleri'ni Türkiye'de terör örgütü olarak kabul edilen Vaiz Fethullah Gülen liderin, liderliğindeki hareketi finanse etmek ve böylece iki bin on altıda başarısızlıkla sonuçlanan darbeyi desteklemekle bile suçlamıştı. Peki o zaman şimdi neden, neden şimdi bu ziyaret yapılıyor sorusuna da şöyle bir cevap getirmişler. Erdoğan'ın acilen paraya ihtiyacı var. Cumhurbaşkanı yüksek enflasyon ve devam eden kur krizi de dahil olmak üzere kötü ekonomik durum nedeniyle siyasi desteğini kaybediyor. Prens Muhammed Bin Zayed, Kasım ayında Türkiye ile yaptığı ziyarette, Türkiye'ye yaptığı ziyarette ülkede yeni yatırımlar için on milyar dolar değerinde bir söz, e, fon sözü vermişti. Vaat edilen bu fonlar doğrudan ve hemen akmasa da Türkiye'nin bilançolarına olumlu etki yapmaya devam ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri için Türkiye ekonomisinin zayıflığı bir yatırım fırsatı sunuyor. Türkiye ile yatırım, ticaret, savunma, ulaşım, tarım ve sağlık alanları da dahil olmak üzere on iki anlaşmanın imzalanması bekleniyor demiş Süddeutsche Zeitung, yani Süddeutsche gazetesi.
Şimdi son olarak Tagesschau'ya bakacağız. Biliyorsunuz ben bu haberleri yorumlamadan geçiyorum. Çünkü hani hep söylediğim gibi e, zaten gazeteciler yorumlarını kattıkları için tekrar ben bir yorum yapma gereği e, duymuyorum diyerek bunu başta söylüyordum normalde. <laughs> Unutmuşum. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi son olarak Tagesschau'ya gelelim. Tagesschau biliyorsunuz bir e, şey, e, bir e, kamu kurumu olan A R D Z D F'in e, ana haber bülteni, Almanya'nın e, en önemli ana haber bültenlerin, bültenlerinden birisi ve en güvenilen aslında e, bültenlerinden de e, bültenlerin başında geliyor. Onların internet sayfalarında yaptıkları yazılı haberler de oluyor ve orada işte gençlerle yapılan bir anketten bahsediyorlar. C D U'ya yakın, yani Hristiyan Demokratlara yakın bir Konrad Adenauer Vakfı var. Bu Konrad Adenauer'ın Türkiye'de bulunan şubesi yirmi sekiz ilde yirmi sekiz ile yirmi beş, pardon on sekiz ile yirmi beş yaş aralığındaki üç bin iki yüz kırk iki gençle, pardon üç bin iki yüz kırk üç gençle bir anket yapmışlar. E, ve diyorlar ki işte bu gençler yeni bir e, şey beş milyon yeni seçmen anlamına geliyor. İlk kez sandığa gidecekler ve seçmenlerin yüzde onuna tekabül edecekler sandıklara gittiklerinde ve e, sormuşlar acaba sen şimdi e, seçimler olursa kimi seçerdiniz diye. Gençlerin, bu çok ilginç bence, yüzde onu A K P'yi seçeceklerini söylemiş, e, yüzde yirmi beşi C H P'yi seçeceğini söylemiş ve kararsızların oranı bence çok ilginç, yüzde kırk dört nokta sekiz kararsız olduğunu söylemiş. Ee, diğer yandan yüzde yetmiş üçü gençlerin başka bir ülkede yaşamak istediklerini söylemişler ve haberde şu şekilde yer verilmiş. Konrad Adenauer Vakfı'nın çalışmasına göre karamsarlığın temel nedeni ülkenin ekonomik durumu. Araştırmayı yapan siyaset bilimci Profesör Ali Çağlar, A R D'ye anket yapıldıktan sonra Türkiye'nin ekonomik durumunun önemli ölçüde kötüleştiğini ve ankete katılanların görüşünün artık çok daha olumsuz olabileceğini düşündüğünü söyledi. Çağlar, ankete katılanların siyasi ruh halinin seçime kadar değişmeyeceğine inanıyor demişler. Eee Haberin sonrasında çok böyle yanlış açılma, anlaşılmaya açık e, bir soru ve anket sonuçlarına yer vermişler. O yüzden e, işte en beğendiğiniz siyasetçi kim diye e, seçeneklerde Erdoğan'dan İmamoğlu'na kadar birçok ismin olduğunu söylemişler. E, gençlerin yani birinci sırada yüzde yirmi nokta bir oranında gençler demiş ki bu sayılan isimlerin, adı geçen isimlerin hiçbirisi diye cevap vermiş. İkinci sırada Erdoğan olduğu söyleniyor. Şimdi ben böyle hani nasıl ya böyle birinci sırada hiçbiri denmiş, ikinci sırada Erdoğan var diye size şimdi doğru bilgi verebilmek açısından direkt rapordan E, ne şekilde geçtiğini okuyacağım ama bu haberin içinde değil. Benim sadece şimdi hani size doğru bilgi verebilmek için, e, bir yanlış anlaşılma olmaması için e, aktaracağım. Şimdi raporda şu söyleniliyor. Şu anda siyasi parti lideri olan politikacılardan en çok beğendikleri, takdir ettikleri lider, lider sorulduğunda ilk sırada hiçbiri diyenler gelmiştir. Oran yüzde yirmi nokta bir. İkinci sıradaysa yüzde on altı nokta sekizlik oranla Recep Tayyip Erdoğan'ın adı verilmiştir. Soru listesinde adı yer almayan kişiler için konulan diğer seçeneğine katılımcıların yüzde on altı nokta üçü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın adını yazmışlardı demişler raporda. Bu dediğim gibi haberin içinde yoktu. Ve e, haberde yer verilen bir detayda neden Mansur Yavaş diye sorulduğunda da kendisinin siyasi polemiklerden uzak kaldığını, uzak durduğunu ve yerel politikaya konsantre olduğunu söylemiş gençler. Diğer yandan Suriyeli mültecilerle de ilgili ilginç e, e, sonuçlar var ve şöyle denilmiş haberde. Araştırmaya göre çok sayıda Türk siyasetçinin Afgan ve Suriyeli mültecilere karşı son aylarda giderek daha fazla olumsuz tavır alması Türk gençliğini de etkiliyor. Beni de güneş etkiliyor şu anda <laughs> arkadaşlar, özür dilerim. Ankete katılanların yarısından fazlası Suriye'de barış olursa Suriyeli mültecilerin geri gönderilmesini istiyor. Dörtte üçü ise büyük kültürel farklılıklar nedeniyle Türkiye'ye uyum sağlayamayacaklarına inanıyor. Son olarak haberi de şu şekilde bitirmişler. E, demişler ki işte Konrad Adenauer Vakfı diyor ki sonuçları yayınlamadan önce Türkiye'deki çeşitli e, siyasi partilere de sunmuşlar bu sonuçları. Sonuçlara verilen tepkiler hakkında ise rapora, rapor, raporda yer verilmedi, bilgi verilmedi. Ancak A K P'nin sonuçlardan çok memnun kalmayacağını tahmin etmek güç değil demişler ve bu cümleyi de haberi bitirmişler. Yani çok yoruma açık. Ee, fikirlerinizi de bu konuda merak ettiğim, özellikle izleyen genç arkadaşlar varsa bana da gelen tepkilerden hep bildiğim için insanlar, özellikle gençler e, yurt dışında e, bir hayat kurmanın peşinde. E, o yüzden her ne kadar ben yorumlamıyor olsam da e, siz bu haberleri yorumlarsanız, fikirlerinizi e, yazarsanız bu konuda, özellikle bu son haberle ilgili yorumlarınızı almak istiyorum açıkçası. Çünkü işte Türkiye'den yeni gelen, e, Almanya'da üniversite okumak için gelen arkadaşlar var. Buraya gelmek için bana mesajlar atanlar var. Ben tabii somut olarak bir yardımda bulunamam ama en azından bilgi verebilirim, bilgi paylaşabilirim ki bununla ilgili bir çalışma ne zamandır Almanya'da hep böyle bir uzman bulabilmek uzun bir süre sürdüğü için yakında buna dair videolarım da olacak. Nasıl gelinebilir, işte diplomalarınızı nasıl burada şey yapabilirsiniz diye, burada diplomalarınızla okumaya devam edebilirsiniz ve meslek eğitimde nasıl olabilir gibi içerikler hazırlıyorum. Onlar da yakında gelecek diyorum. Onun haricinde izlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Pazartesi biliyorsunuz hükümet tarafından yapılan basın toplantısına gideceğim. Merak ettiğim, merak ettiğinizi düşündüğüm ve açıklığa kavuşturulması gerektiğini düşündüğüm soruları kendilerine yönelteceğim. Pazartesi akşamı tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.